Cluster.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Cem! Cem yapma! Yapma, yapma, yapmasın!
Baba yine futbolu sev. Birazcık ileride Çekmeköy'de sev mesela yani.
Hemen herkes 9 ile 10 arasında bir puanlama yapsın.
Artık sarmıyor ya. Bu ne, bu ne? Sen ne yapıyorsun ya? Abi çok iyi. Tabii ki sağa döneceğiz efendim.
Beyefendi. Pekala.
Dostlar, biz Cluster'a gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz hep beraber.
Çok merak ediyorum.
Şu an Furkan'layız sanıyorsunuz. Ama burada Sami de var.
Sürpriz bir isimleyiz.
İşte o isim.
Yes, ne haber dostum?
Ogito.
İyiyim. Cluster nasıl bir yer diye soranlar için tek bir cevap. Cluster.
Hadi.
<laughs> Bu mekan çok cluster.
<laughs> Baba Cluster.
Düz mü?
<laughs> Düz abi.
Ben vallahi yeni burgerciler denemeyi çok merak ederim. Denerim de.
Sen ilk defa yiyeceksin değil mi?
Yağız ballandıra ballandıra anlatıyor.
Ama öyledir. Biz şimdi farklı bir boyuta geçiyoruz yerken.
Ciddi misin?
Tabii abi. Başladıktan sonrasını çok hatırlamıyorum.
Hela.
Uy.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>
Baş tacısın, baş gözüsün. Yol verdiler.
Görüşürüz abi, eyvallah. Yol vermek çok önemli bu arada Furkan'ım.
Tabii tabii. Değil mi? Bazen insanların iyi niyetine böyle denk geldiğimiz zaman bundan mutluluk duymamız lazım.
Aynen öyle. Bu da şeylere...
Yağız'cığım sağdan mı bu arada lafını kesiyorum?
Tabii canım, sağa döneceğiz buradan.
Baş tacısın, baş gözsün canım.
Ah. İnsanların o güzel anına denk gelmek harbiden sarıyor. Neyse, birazdan çok güzel anlarımıza denk geleceksiniz siz de. Hadi eyvallah.
Şurası bizim Yağız Lisemiz.
Burası. <laughs> Kruvasan.
Değil mi?
Burası değil.
Teşvikiye Garaj.
Bu değil. Bu.
Bu.
Bu otopark.
Mavi otopark abi.
Burada her otoparka girmiyoruz abi.
Dur lan.
Çok dardır.
Sadece mavi otopark.
Çok dardır. Gerçekten darlık seviyesi. Bir şey diyeceğim.
Ben neyim, Cem Bölükbaşı mıyım?
Burası. Furkan'a Pokemon'larımı gösteriyorum.
Bir dakika dur.
Pokemon'larımı gösteriyorum. Bu benim Charizard'ım. Furkan'ım bak.
Çeri çeri. Sen envantersin.
Var. Bu da var.
Bu gri Charizard mı?
Black Charizard.
Yes sir.
Aynen öyle. <laughs> Yes sir. Melike de bizimle. Ece de burada.
Kombinimi çeker misin? 8 yazıyordu biz bileti alırken ben.
Botlarını bugün almış bu arada. Hemen bir puanlayalım.
Botları puanlıyoruz. Hazır mıyız?
Zara'dan aldım.
10-10 dediniz.
Hemen herkes 9 ile 10 arasında bir puanlama yapsın.
Ben 10 diyorum.
Ben de 10 diyorum.
Seviyorsun. Başka hiçbir şey değil.
9 ile 10 arasında puanlar mısın Melike'nin papuçları?
9 ile 10 arası mı?
9 ile 10 arası.
Evet.
Daha 8 verirsen üzülürüm.
8 veremem zaten.
8 veremez ki.
Daha fazla vermeyi planlıyordum.
Veremez ki. 9 diyor.
Gördüğüm en iyi bot olabilir.
Bir şey diyeceğim. Benim kombinimi çeker misin?
Tela. Abi ben bu çocuğa yerli Justin Bieber derim işte.
Abi dur bir.
Bak ben bu çocuğa derim işte.
Ben bir şey anlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben şunu Melike ile beraber aldım. Benim çok tarzım değildi. Bayıla bayıla giyiyorum. Geçen gün bana ne dedi biliyor musun?
Nerede?
Artık sarmıyor ya.
Melike?
Ya babacığım paraşüt pantolonun modası geçmedi mi biraz artık?
Yağız!
Nasıl ya?
Ben benimkileri sattım abi dolapta.
Abi bir dakika, paraşüt pantolonun altına krampondur bu arada racon.
Yani bir şey diyeceğim, krampon değil de.
Çivili krampondur.
Şu Converse'leri giymeyek mi Furkan'ım?
Hela. Var ya adamın var ya.
Bu ne ya böyle?
Ağzına sıçar. Şuna bir bak ya.
Siz var ya kafayı kırmışsınız kanka. Vallahi hiç iyi değilsiniz. Sancaktepe, iş güç.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Muti bir dakika.
Ne oluyor?
Bu Spice Bomb.
Kanka ben anlamıyorum. Evet o.
Bu Spice Bomb.
Ya beni bir sal ya. Hoş bulduk abi.
Abi gelir gelmez direkt negatif cümlelerle başladım Muti yine ya. Pozitif pozitif konuşuyorduk şurada.
Niye oğlum? Çok iyi değil mi? Ben çok pozitif.
Furkan. Lan ne yapıyorsunuz lan? YouTuber Berkcan Güven geldi. Wow. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba aile.
<laughs> Aile. Merhaba kırgın çiçekler, nasılsınız? Ne yapıyorsun ya? Şu bir DJ performansını göster. Şöyle yapıyorsun ya, elini böyle kaldırıyorsun.
Dur bekle.
Anlamlı bir şey yapmam. İnsanlar açılmamış. Ya bence de ben
Oo! Bu adama bak, o da burada.
Aa, o da burada, o da burada.
Kimsenin tanımadığı o adam. Çerkez Ömer.
Sadece önemli olan insanlar tanıyor.
Çok yakında beraber feat'imiz geliyor arkadaşlar. Çerkez Ömer'le.
Stalingrad'da.
<laughs> Ve o adam.
İşte beni pek bilmezsiniz.
Berkcan Güven'den daha YouTuber olan o adam. Ve Overrated kanalının ikili.
Ben çok severim bu arada.
Ve Özgür Yılmaz.
Özgür.
<laughs>
Oğlum gözü kayıyor, yapmayın.
Hadi.
Vay, tam ya.
Berkcan Güven'e 650 lirası yok mu?
Netlemiyor ha, netledi.
Furkan'ımlayız bu arada.
Hello. What is love?
Nasıl bir geceydi?
Anahtar sizdeyse bu kart arabada da onu açabilir miyim?
Beğendi mi? Beğendi. Çok iyi. Hoppa dostum.
Bu çok tatlı. Bak şimdi ne yapacak?
Dostum.
Bak. Bu değildi benim hareket. Bu kafa, normalde kafa atıyor.
Şimdi seni umursamadı.
Hiç umurumda olmadı. Biraz şişko kameraları görünce utanıyor.
Hayır.
Normalde böyle yapmıyor. Sen onu görünce utandın değil mi?
Ah, ah.
Ah! Köpeklerin bu hareketine bayılıyorum şu var ya.
Tüyleri nasıl?
Çok yumuşak değil.
Oo. Kafanı sert bir şekilde.
Bak işte bunu diyorum, bu hareketi.
Ah.
Ağzını açtı kapısın.
Gönder. Göstereyim.
Yemesin artık ama. Yemesin.
Merhaba.
İsmi ne bunun?
Çikolata falan kesin öyle bir şey.
Merhaba Chocolate. Puding. Yaklaşmışız ama.
Ya evet, yakın.
Puding. Gel lan, kuru mamayı hak ettin ya.
Sen...
Sen beni sevdin.
Oğlum çok tatlı hareket bu arada.
Oğlum baya... <clears throat> Puding.
Ses çıkmıyor arabada.
Puding. Mutsuz mudur?
Ya puding be. Bak girerken de aynı sıkıntıydı. Koridor gibi bir yerden gidiyoruz şu anda.
Gerçekten çok dar bu arada ya.
Kanka burası iyi. Bir şey diyeceğim.
Bayağı iyiyiz, bayağı iyiyiz.
Bu ekip yolunda.
Çok kasıldım dar yolda.
Genelde dar yollarda kasılır mısın böyle?
Genellikle canım. Ben yapamıyorum. Biraz cringe olmaktan da korkmuyor değilim bu arada.
Aramızdan ayrılan kişi. Şuna bir bakın.
Yarın ofise gidiyorum ben.
İş var, çalışıyor. Biz de eve dönüp yatacağız. Ula.
Lay lay lom.
Paket açacağız oğlum daha FIFA'da.
Ne diyorsun ya?
He, söz verdin.
Hey yo, what's up MTV Crib? This is my house, this is my shit, and this is gonna be rap. You know, this little rap for Melike and big one Melike, yeah, and big one from me.
<laughs> Melike. <laughs>
Yo. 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 Yo, check.
Sunum. Sunum, sunum.
Yo, yo. Nimetle şaka olmaz, devam.
Olmaz. Ya ya ya.
Hocam, montum değil, Adidas montum diyorsun.
Üstümdeki montu benim bakalım kim dikti?
Hadi be, o mu?
O isim.
O ise Yeşim Can'dan.
Anne.
Şu sevimli, şu tatlılığa bakar mıyız?
Bakarız bakarız.
Hiç beni çekmiyorsun Melike. Ben seni çekince direkt doyuyorsun. Biraz beni çek. Tut bak, herkes her şeyin farkında zaten. It's my favorite sneakers, man. Hey yo, M3 Crib. Hadi kapattık kardeşim. Gelmiyorum ben. Hadi eyvallah. Oturur oyun oynarım abi. Neyi seviyorsun?
Şu olayı çok seviyorum.
Ben de hastasıyım bu arada. Çocukken de çok severdim. Şşş, tamam tamam, sakin sakin. Dünyanın en kaotik asansörüydü bu arada. Melike'nin sözleri bunlar. Poodle'la terrier kırmızı köpek çok gergindi. O yüzden bize biraz sıkıntı çıkarttı ama
Isırıyor mu acaba?
ısırmıyor ya. Ben bir kere daha denk geldim ona. Böyle tam göz göze geldik. Sanki böyle ne kadar tatlısın sen bakışlar atıyordum. Bir anda üstüme atlayıp havlamaya başladı falan. Adam yine zar zor sakinleştirmişti. Biraz gergin ve enerjisi çok yüksek bir köpek. Anlıyorum. Komşumuz. Beraberiz.
Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Ah şuna bak.
Hayır. Ah.
Bir anda. Hoppa.
Abi
Hoppa. Oh, hocam. Hocam. Kıvraksın.
Bir anda.
Kıvraksın. Kaşarı alıyoruz abi.
Kaşarı nasıl kendimiz yapalım abi?
İşte gerçek Oktoberfest ruhu. Burada, bu kadınla birleşti.
Oktoberfest'teki gurbet. Ya bak bu neyi temsil ediyor biliyor musun? Oktoberfest'teki gurbetçi Türkleri.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sucuk yiyor ve bira içiyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Cem! Cem yapma! Yapma yapma yapmasın. Lan hadi hadi. Gel gel. Çabuk Allah aşkına hemen çekelim.
Şuralarda boşluk var, oraları sıklaştıralım.
Özgür ülkemin özgür insanlara hoş geldiniz. Oh.
Beni gasp etti. Bir gasp dansı yap, gasp.
Hadi bir, iki, aa önce indin. Kalkamıyoruz ki yaşlandık.
Pardon, nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Aa bilmiyorum, bir yerlere gideceğiz. O ne ya?
Sen eski evine geldin.
Ben burada yaşıyordum.
Evet, burada yaşıyordun.
Evet. O benim eski ev arkadaşım zaten, biliyorsunuz.
Evet bak oradan giden herkesin haberi var.
Burası benim evim de eskiden.
Kız da eski ev arkadaşım Yasemin diye tanıttığı için insanlara.
Bu benim eski ev arkadaşım. Göster kendini Yasemin.
Eski ev arkadaşın olarak mı gerçekten? Böyle bir şey olabilir mi?
Şunun güzelliğine bak.
Oğlum sen burada mı yatıyorsun lan?
Bekleyemezsin. Oğlum bak tuvaleti tutuyor ben yokken. Şimdi 2 dakika bekleyin, tuvalete gidecek. Yo, sıçmıyor, işemiyor ben yokken. Kapı da kapalı kalmış, burası lağım kokmuş.
Şuna bakar mısın? Güzelliğine bakar mısın?
Bayağı büyüksün.
Tamam, sakin ol.
Oha, ne oldu lan?
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Suçüstü yakalandım.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yumurta ekliyoruz. Her gün yumurta yiyoruz. Çünkü yumurta güzel bir protein kaynağı. Çok doyurucu ve yumurta.
En son görüntüler biraz işte Oktoberfest'teydik falan. Sonra araya bir gün girdi çünkü biz dün kendimizi shutdownladık. Evde dinlenmeye aldık. Sadece yattık. Dizi izledik, oyun oynadı Yağız. Ben de TikTok izledim falan. Böyle bir gün geçirdik. Bugün kendimize geldik. Duşumuzu aldık.
Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Sonra bir ton işimiz var. Onları halledeceğiz. Sonra Cocktail Fest'e gideceğiz. Sonra kapanış. Böyle. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Ben dedim ki kahvaltı hazırlarken neden birlikte hazırlamayalım ki? Ben dünyanın en kolay ice latte'sini yapacağım. Yağız da salata yapıyor. Yumurta salatası yapıyor kendine. Bir de yanına da hindi fümeli wrap yapıyor. Şimdi ben biraz başladım. Yolun yorusuna aklıma geldi ama çok zaten herkesin yaptığı Nescafe üstüne kaynar suyumuzu koydum. Karıştırdık.
Dostlar benim salatada bildiğiniz gibi domates, salatalık ve yumurta. Wrap olduğu için salataya çok özen göstermedim bu sefer. Karışık makarasyon yani.
Buzu açar mısın? Aşkım bu niye böyle oluyor? Eskiden çok kolay açılıyordu hemen.
Şöyle yapmam lazım. Şurada.
Ha. Yine olmadı.
Buzumuz, buzumuz.
Şimdi biraz çatırdayacak. Her yer kahve oldu.
Evet, kahve oldu.
Hayır. Şimdi nasıl bir süt kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Yağız badem sütü söylemiş. O yüzden ben badem sütüyle yiyeceğim. Yapacağım. Ben şu an diyette olduğum için yapmıyorum ama içine dondurma da koyunca bayağı iyi oluyor. Badem sütü çok sarmıyor ya. Aşkım niye sarılarını çıkarttın öyle?
Badem sarılarını yemiyorum.
Niye yumurta yemenin ne anlamı var ki o zaman? Baksanıza.
Arkadaşlar sürekli yumurta yiyorsanız eğer ve çok fazla sayıda yumurta yiyorsanız proteininden ötürü sarılarıyla vedalaşmanız sizin için daha mantıklı olacak. Çünkü yumurtanın içindeki yağ sarıda bulunuyor. Sarıda da protein var, yok değil. Ama çok fazla yumurta yediğiniz zaman çok da fazla yağ almış oluyorsunuz aynı zamanda.
Asıl sen bak bunu yanlış biliyorsun. Bunu biz seninle internete bakıp doğrusunu bulduk. Asıl protein sarısında oluyor.
Tamam, yağı da sarısında.
Tamam ama proteini beyazında deme.
Sarımızla karşılaştık yine. Ah!
Aa!
Hey hey hey! Hey! Şşş, sakin. Hiç sesin çıkmıyor senin. Evet, şu anda karşıya geldik. Beşiktaş'ın maçı olduğu için yollar biraz tıkalıydı.
Sesi geliyor bu arada.
Aynen. Biz de burada.
Küçük Çiftlik Park Cocktail Fest.
Aynen. Cocktail Fest'e geldik. Cocktail Fest'e gelirken yol biraz uzadı. Biraz yürümek zorundayız.
Çünkü
Şimdi de Melike bana bir tane danstan bahsetti.
ben önce bir şey söylemek istiyorum.
Şehrin içinde stat olmaz. Aşkım. Olmaz yani, saçma. Bak Galatasaray'a Mecidiyeköy'den aldı götürdü. Fenerbahçe ile Beşiktaş da aynısını yaparsa biz diğer sıradan insanlar olarak haftada bir gün, iki gün bir yerlerde mahsur kalmayız. Bu benim şahsi fikrim.
Yani ben haklı olduğu yerler var diye düşünüyorum. Melike'nin bazı değindiği noktalar doğru ama şimdi futbol severleri de açıkçası çok uzak yerlere göndermek de
Baba yine futbolu sev. Birazcık ileride Çekmeköy'de sev mesela yani.
<laughs> bir daha gösterir misin?
Drill dansı mı? Neydi bunun bir ismi var ama bilmiyorum.
Dur bekle burası. <laughs> Yani bir daha yap.
Anladın mı ama? Ben sana dans sözü mü verdim lan? Ben sana iyi dans ederim mi dedim?
<laughs> Doğru demedim. Ben kaçıyorum yeter.